Öncelikle Urfanatik Gazetesi'ne çok teşekkür ediyorum. Domateslerimiz 8 bin, 10 bin, 15 bine kadar tabaklık olarak, salçalık 5 bine kadar var yani. Bu sene hiç para etmedi. Biber 14'te 15'ten düştü. Şu anda 8-10 milyon. Kimse de almıyor. Hala burada bir bizim sırınlar götürüyor, fabrikaya atıyorlar. Hem kimsenin alım gücü yok bu yağmurdan dolayı. Hem de bütün bizim köylüler çok mağdur durumdalar. Yani Allah yardım etsin. Şimdi şu anda mesela bizim domatesler Tatvan'da bir de Konya'dan yükleniyor. Yalnız 4,5 milyon yalnız onların masrafı burada 10 milyar veriyor. Bunlar, bu adama ne kalıyor? Bu işçi, bugün bir işçinin parası 1,5 milyar, 1 milyar para. Millet bu bir şeyden anlamadı. Gübre kalktı gitti, bir torba gübre 30 milyar, bir mazot litresi oldu 50 milyar, 55 milyar. Yani bundan dolayı millet hepsi mağdur durumda yani. Geçen sene fiyatıyla aynı fiyat, bütün şeyler hepsi ikiye katlandı ama bu sene bizim bütün ürünlerimiz, bizim ürünlerimiz de domates, patlıcan, mesela salatalık, isot, bunlar da aynı fiyattan gidiyor, daha geçen sene daha altına gidiyor yani. Bizim köylü mağdur. Yani çok mağdur olan birincisi köylü, ikincisi esnafımız da mağdur. Yani bugün bu domates gelip bugün 8 bin lira satılsa yani %10'u ne kazanacak? Mesela köylüye ne kalıyor? Yani hiçbir şey kimse anlamıyor yani. Sene kurar, bu sene de kuraklık geçtiği zaman işte böyle durumlar bile her şeyden yani mağduruz yani. Bir yağmur olsaydı, bir şey olsaydı fiyatlar belki değişirdi. Ama şu anda işte ben şu anda internete baktım, bir aya kadar hiç yağmur yok Urfa'da. Yani bütün Ege bölgesi olsun, işte mesela Marmara olsun, bunlar sel altına kalıyor. Bizim buradaki hiç daha bir bulut görmedik yani. İster istemez bugün yarın buğdaylar ekilecek, şey ekilecek, bunlar yağmur olmadı mı hepsi mağdur duruma düşecek. Şu anda her şey, hepimiz mağduruz yani. Benim esnafım hepsi mağdur. Vallahi billahi mağdur yani. Ama hele köylü daha mağdur. Yani gel bu isotu 8 milyon getir burada sat, orada topla, kira bağlı, mazot bağlı, ilaç bağlı, her şey bağlı. Yani adama ne kalıyor? İnan ki çoğu hep tarlada bırakacak. Yani. Maliyet bağlı, satış ucuz. Bundan dolayı yani ben acıyorum.